Sonunda. Gerçekler ortaya bir bir dökülür, kalıplar yerinden tek tek sökülür, olayların gidişatı, seyri değişir, faili meçhuller dünyası çözülür. Hakikat çıkar gün yüzüne, maskeler düşer yüz üstüne, pişman olur aldandık derler, falanın filanın yalan sözüne. Birine yaranmak için her haltı yiyenler, hakkı, hukuku, adaleti çiğneyenler, size sorulmayacak mı sandınız bir gün, ey masuma terörist diyenler? Adam dediğin kime ne yapılırsa yapılsın, zulmün karşısında durandır. Zalimin yanında değil, masumun yanında yer alandır. Adam dediğin bilmediği halde bilirmiş gibi bir hava estirmez. Sonu hüsran yollarda, çıkmaz sokaklarda kestirmez. Adam dediğin zulme boyun eğmez. Hakkı kesinlikle hiçbir şeye değişmez. Bilir ve der ki eninde sonunda hesap var. Mala, mülke, şöhrete, saltanata değmez.